Eyvah. Anahtar kırıldı. Ay Allah. Evet. Nasıl çıkarabiliriz? Açılmıyor. Tekrar aynı şekilde kırılan anahtarı takıyoruz. Evet. Evet, gördüğümüz vidayı söküyoruz. Sonra da anahtarımızı tekrar takıyoruz. Yönünü buldurup buradan bunu çıkarttırıyoruz. Evet. Bu şekilde. Kırık anahtarımızı alıyoruz. İçinde kalan anahtar. Evet, anahtarımızı düz bir şekilde getiriyoruz. Çıkacağı bir şekilde. Şimdi burada bir burmayla anahtarı çıkaracağız. Evet, anahtar şöyle. Kırılan anahtarımız burada. İşte şu şekilde kırılmış. Ve bunu buradan alıyoruz. Anahtarcıya gidip yenisini yaptırıyoruz. İşlemimiz bitti. Tekrar anahtarı şöyle koyalım. Tekrar şunu koyalım. Aha. Evet. Vidamızı takalım. Evet.